Agamemnon, Truva'yı fetheden Yunan komutanıdır. Truva filmini izleyenler bilir. Aşil'in "Sen benim kralım değilsin" dediği Brian Cox'un canlandırdığı karakterdir. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler ve Fransızlar henüz yeni keşfedilmiş olan Truva antik kentini orduya asker toplamak için reklam olarak kullandılar. Dönemin en gözde kitabı olan İlyada'yı okumayan kalmamış, Truva'yı fethedecek yeni kahraman olun, adınız Aşil'le birlikte anılsın diyerek orduya asker toplamışlardı. İngilizler daha önce hiç savaşmadıkları ve Araplar gibi kolay yeneceklerini düşündükleri Türkleri görünce afalladılar. Aylarca süren savaşlar sonunda geri çekilme noktasına gelmek üzereydiler. Fakat çok kayıpları olduğundan ve halk zafer beklediğinden çekilemezlerdi. Osmanlı'nın diğer cephelerde mağlup olması, Almanya'nın yenilmesi, antlaşma imzalanıp savaştan çekilmeyi zorunlu hale getirdi. Her savaş sonunda Büyük Antlaşmadan önce Ateşkes Antlaşması imzalanır. Antlaşma için Çanakkale'ye yakın olan ve Yunanistan himayesinde bulunan Limni Adası'nın Mondros Limanı seçildi. Limana getirilen Agamemnon gemisinde Osmanlı mağlup olduğunu kabullenmiş oldu. İngilizler Agamemnon Truva'yı bir kez daha fethetti diyerek zaferlerini halka duyurdular. Ancak asıl Aşil ortaya çıkmak üzereydi. on dördüncü yüzyılda dokuzuncu Gregory adındaki yobaz ve ahmak bir papa bugün hala var olan kedilerle ilgili saçma sapan batıl inançların ortaya çıkmasına sebep olmuş, bunun bedelini milyonlarca insan canıyla ödemiştir. dokuzuncu Gregory'nin çıkartmış olduğu kanun, siyah kedilerin satanik bir simge haline gelmesinin ilk ortaya çıkış sebebiydi. Papa tarafından kediler şeytan ilan edildi ve bölgedeki bütün kedilerin cadılarla birlikte yakılması için ferman verdi. Bunun üzerine on binlerce kedi katledildi. Ama bu korkunç şeytan temizleme ayininden sonra ölen masum hayvanların ve doğanın adaletinin vereceği ders çok büyük olacaktı. İntikam, Kırım'dan İtalya'ya gelen bir geminin ambarında geldi. Limana inen birkaç fare veba mikrobuyla birlikte Avrupa sokaklarında fink atmaya başladı. Mikroplarını insanlara bulaştıracak olan bu fareleri ortadan yok edebilecek hiçbir kedi yoktu. Avrupa nüfusunun neredeyse üçte biri sayılan yetmiş beş milyon insanın vebadan helak olmasındaki sebep tamamen nefret ve cehaletin sonucuydu. Osmanlı tarihinin en güçlü ve farklı paşalarından biri olan Cezayirli Hasan Paşa, bin yedi yüz onlu yıllarda Trakya'da dünyaya geldi. Yeniçeri Ocağı'na girip Belgrad kuşatmasına katıldı. Kazandığı parayla bir gemi aldı ve İstanbul'dan Cezayir'e yola çıktı.
Kuzey Afrika'da yavru bir erkek aslanı kendisine alıştırdı ve besledi. Aslan büyüdükçe bağları daha da güçlendi ve Hasan Paşa'nın lakabı Aslanlı Paşa oldu. Gittiği her yere zincir tasmasından tuttuğu aslanıyla beraber gidiyordu. Cezayirli Hasan Paşa, Amerika Birleşik Devletleri'ni vergiye bağlayarak Amerikan gemilerinin dokunulmayacağının garantisini vermiştir. Yani A B D'yi vergiye bağlayan ilk ve tek isim Cezayirli Hasan Paşa olmuştur. Viyana'da Haydenschutz sokağının bitiminde şaha kalkmış atın üzerinde kılıcı elinde bir Osmanlı askeri heykeli vardır. Heykelin yapılış sebebi Viyana'yı Türklerden kurtaran fırıncının anısını yaşatmak içindir. Osmanlı ordusu bin altı yüz seksen üçte Viyana kuşatması sırasında surları aşmak için top ateşinden daha etkili bir yöntem olan lağım atmayı kullanıyordu. Kale duvarlarının altından kazılan tüneller patlayıcıyla doldurulup ateşlenir, meydana gelen patlamayla surlar yıkılırdı. Yeni çağda kale koruyucuları surların lağımla yıkılmasını önlemek için duvarların üzerine içi su dolu kovalar koyup surların altından tünel kazılıp kazılmadığını anlamaya çalışırlardı. Avusturyalılar Osmanlı'nın birçok lağımını önceden tespit edip engellemişlerdi. Kuşatmanın son günlerinde Osmanlı lağımcıları Avusturyalılara belli etmeden şehrin surlarına kadar bir tünel kazmışlardı. Patlayıcıları ateşledikleri takdirde surlar havaya uçuşacaktı. Surlara yaklaşık dört yüz metre mesafede dükkanı olan bir fırıncı sabahleyin erkenden ekmek ve pastalarını hazırlamak için kalkmıştı. Hamur yoğururken yer altından gelen gürültüleri duyunca işini gücünü bırakıp koşa koşa askerleri buldu. Durumu öğrenen Avusturyalı askerler hemen karşı bir tünel kazıp Osmanlılardan önce lağımı patlattılar. Kazdıkları tünelin altında onlarca Türk askeri şehit oldu. Fırıncının durumu erkenden haber vermesi Viyana'yı kurtarmıştı. Osmanlı ordusu Viyana önlerinde bozguna uğratıldıktan sonra Avusturyalı yetkililer şehrin kurtulmasında katkıları olanları ödüllendirmeye başladılar. İlk ödüllendirilenlerden birisi Viyana'yı kurtaran fırıncıydı. Viyana'yı savunan Kont Starhemberg fırıncıya ne istediğini sordu. Fırıncı da Türklere karşı kazanılan büyük zaferi yaşatmak için Osmanlıların sembolü olan hilali kullanarak bir çörek yapmak istediğini, kahvaltıları süsleyecek bu çöreği yapmaya da sadece kendisinin yetkili kılınmasını talep etti. Kont Starhemberg fırıncının isteğini kabul etti. Böylece Avrupa ülkelerinin kahvaltılarının değişmez parçası kruvasan yani ay çöreği ortaya çıktı.
İngilizler Hindistan'ı işgal eder. Osmanlı ordusu da üç yüzü aşkın askerle Hindistan'a yardıma gider. Buradaki savaşlarda kırk kadar Türk askeri şehit düşer. Savaş bittikten sonra bu kırk Osmanlı askerini İngilizler gemilerde çalıştırmaya başlarlar. Bir İngiliz gemisi Avustralya'ya geldiğinde esir iki Osmanlı askeri bir yolunu bulup gemiden kaçarlar. Bu iki asker mesleği dondurmacılık olan Maraşlı Abdullah'la savaştan önce kasaplık yaparak hayatını kazanan Tarakçı Mehmet'tir. Abdullah ve Mehmet mesleklerini yaparak yeni bir hayat kurarlar kendilerine. İşleri ve kazançları iyidir ama onların kulağı sürekli Anadolu'da ve memleketlerindedir. Tam bu sırada Avustralya hükümeti İngilizlerle birlikte Çanakkale'ye asker çıkarmaya karar verirler. Abdullah ve Mehmet bunu duyunca vatanlarına geri dönmek isterler ama bu mümkün olmaz. Bunun üzerine Avustralya hükümetine savaş ilan ederler. Bunu da yazıp gönderdikleri bir mektupla duyururlar. Sydney'in iki yüz elli kilometre uzağında o dönemde Beyaz Kayalar denilen bölgede siper alırlar. Dondurmacı Abdullah Osmanlı kıyafetini, aba ve şalvarını giyer. Kasap Mehmet de bayrağını eline alır, Osmanlı kıyafetini giyer. Uzun bir süreçte Çanakkale'ye sevk edilecek olan Avustralya askerlerine büyük zayiatlar verdiren suikastler düzenlerler. Ne olduğunu bir türlü çözemeyen Avustralyalılar sonunda iki Osmanlı askerinin yazmış olduğu mektubu hatırlayıp bölgeye iki yüz elli kadar asker sevk ederler. Bunun sonucunda kendileriyle mücadele etmeye gelen askerlerin bazılarıyla birlikte kendileri de hayatlarını kaybeder. Bu iki kahraman Türk anısına Avustralyalılar White Rock bölgesine Türk Kayalıkları adını verir.